Teşekkür ediyorum.
Size vermiştiniz.
Değerli başkan ve kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, herkesi selamlıyorum. Bildiğiniz üzere sessiz sedasız bir müfredat değişikliğine tanık olduk. Öncelikle dayatma müfredat hayırlı olsun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Türkiye Yüzyılı Maarif e, Modeli adlı müfredat bir ders programı değil, parti programıdır. Yeni, yeni müfredat, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet ifadelerinin seyreltilmesidir. Yeni müfredat yüz yıl geridedir. Yeni müfredat, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün her kitapta azaltılmasıdır. Yeni müfredat, cihat kelimelerini içermektedir. Yeni müfredat, nesillere şekil vermedir. Yeni müfredat, Diyaneti referans almıştır. A K P iktidarında Milli Eğitim müfredatı yazboz, yapboz tahtasına dönüştürülmüştür. Aynı iktidar döneminde dördüncü kez müfredatta köklü değişimler yapılmıştır. Müfredatlar eğitimin anayasasıdır. Pilot uygulama yapılmadan, ihtiyaç analizi yapılmadan uygulamaya geçilmiştir. Geleceğimiz kimler elinde değerli arkadaşlarım? Fen bilimlerine iki yüz otuz dört sayfa, dil, dil öğretimine yaklaşık beş yüz yetmiş iki sayfa ayrılmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bilime verdiği önem sözleriyle devam edeceğim. Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için en gerçek yol gösterici ilimdir, fendir. İlim ve fennin dışında yol, yol gösterici aramak gaflettir, cahilliktir, doğru yoldan sapmaktır. Çok kısa ikinci gündem dışı konuşmamı da
İnsanın dinini öğrenmesi cahiliyet mi oluyor kardeşim? Onu mu demek istiyorsun yani?
sözümü bitireyim,
Din öğrenmek,
Hızlıca
sonra söz hakkı alırsın,
din öğrenmek
toparlarsak.
olur mu?
cahiliyet mi? Onu mu demek istiyorsun?
Ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün elime
Eline vermişler bir şey okuyorsun burada.
Cevap verme.
verilen şeyi ben yazdım.
Bak eline bir şey vermişler.
Sen önce müfredatı oku, müfredatı oku, dini
Din öğrenmek bir cahiliyet midir? Din öğrenmek cahiliyet midir?
Sayın Meclis
herkes
Din öğrenmek
Üyeleri,
öğrenebilir.
cahiliyet midir? Sana soru
buraya
Dini
soruyorum.
bakarsanız, buraya hitap ederseniz daha iyi olur.
cehalet değil, aileler öğrenilir.
Cehalet midir din öğrenmek?
Karşılıklı müdahale etmek, bir takım
Tamam mı? Biz Milli Eğitim Bakanlığı
Ö-
konuşmayalım.
müfredatından bahsediyoruz.
okuduk bak ya okuduk önceden onu okuyup
Önce müfredatı incele, müfredattan sonra.
Oğlum sen cevap verme, o konuşmana devam.
Sayın Meclis Üyeleri, karşılıklı konuşmazsak daha
Cumhuriyet tarihimizin en barışçıl, en demokratik, en özgürlükçü ve en geniş katılımlı sivil eylemlerinden biri olan Gezi eylemlerinin on birinci yılı kutlu olsun.
İşte bu kafadasınız siz.
Hayatını ka- hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
İşte bu kafadasınız siz.
Saygıyla ve özlemle anıyorum. Gezi tutsaklıklarının bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını bekliyorum. Karanlık gider, gezi kalır. Gezi onurumuzdur. Büyük insanlığın büyük şairi Nazım Hikmet'i aramızdan ayrılışının altmış birinci yıl dönümünde rahmetle, saygıyla ve sevgiyle anıyorum. İnsan denizin olmadığı yerde umut adına martı olmalıdır. Ve son olarak da Ahmet Arif'i ölüm yıl dönümünde saygı, özlem ve rahmetle anıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.